Arkadaşlar günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün karnabahar aldık. Şöyle karnabaharları temizledik, yıkadık. Biraz havlu peçetenin üstüne aldık. Suyunu çektirdik. Tenceremizde yağ aldık biraz, 2 bardak kadar. Şöyle. Yağımız biraz kızdı. Şimdi karnabaharlarımızı hiçbir şey yapmadan, haşlamadan, herhangi bir yumurtaya, unu bulamadığına kızgın yağımızın içine şöyle şu şekilde bırakıyoruz. Güzelce bunları patates gibi kızarmasını sağlıyoruz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir deneyelim. Patateslerimizi, karnabaharlarımızı atalım, bir kızartalım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, üstüne de azıcık şöyle tuz, hafifçe tuz atıyoruz. Bunu böyle arada bir karıştırıp kızarmasını sağlıyoruz. Arkadaşlar, karnabaharlarımız bu şekilde kızardı. Öyle güzel oluyor ki çıtır çıtır. İster bunun üstüne sarımsaklı yoğurt dökün. Üstüne de pul biber sepebilirsiniz. Veya da böyle dökelim. Biz böyle döküyoruz çayın yanında. O da güzel oluyor. Bu da çok güzel oluyor. Böyle deneyin arkadaşlar. Haşlayınca bunun vitamini gidiyor. Bir de bir koku oluyor. O kokuyu herkes istemiyor yani, sevmiyor. Böyle ne kokusu var ne bir şey. Patates gibi kızgın yağın içine atıp temizleyeceksiniz. Havlu peçetenin üstü biraz suyunu çektirip patates gibi kızgın yağı atıp güzelce kızartacaksınız. Yumuşayana kadar. Afiyet olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızda kalın, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.